Evet, şu an e, Akdeniz Belediyesi'nin e, Fen İşleri'nin hizmet binasında bulunuyoruz. Arkamızda da e, Akdeniz Belediyesi'nin bir ordusu mevcut. Başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, işçilerimizin hepsi burada. E, niye bugün buradayız? E, bu yıl pandemiden kaynaklı biz özellikle şirket yönetimiyle toplanıp e, devamlı çalışan, kronik rahatsızlığı olup belli bir yaşın üstünde işe gelmeyen işçilerimizin haricinde, ki bunların sayısı, geri kalan işçilerin sayısı dört yüz doksan işçi, dört yüz doksan işçiye e, pandemiden kaynaklı beş yüz T L'lik bir yardımda bulunduk. iki yüz küsür bin lira toplamda bir yardımı işçilerimiz bugün hesaplarına geçiyor. Ayrıca devlet memurumuz olan ve müdür ve müdür yardımcısı olan, e, başkan yardımcısı olan arkadaşlarımızdan da oluşan bir ekibe, otuz küsür kişilik bir ekibe de e, belli noktada maaşlarını e, bugünden itibaren yatırıyoruz. Amacımız şu: pandemide çalışan ordumuz gerçekten geçen yıl çok iyi çalıştılar ki pandemi bu sene de biraz sürecek e, gözüküyor. Tüm işçilerimiz ve memurlarımızla, Akdeniz'in personeliyle Akdenizlere en iyi hizmeti verme noktasında onların da gönlünü yapmak istiyoruz. İmkanlarımız dahilinde işçilerimizin ve memurların yanındayız.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.